De dur bir. Sana vuramıyorum lan abi.
Dur bir. Sana vuramıyorum lan abi.
RepPackGamingTr'den herkese merhaba. Ben RepPack. Bugün sizlerle Herobrine Chamber oynuyoruz. Vay be, teke tek oynayacağız.
Ben de Yasin. Beni unuttun lan. Beni neden unuttun? Kan kardeşim.
Kan kardeşim, oha. Nereye gittin lan?
Bak. Oğlum simlerimiz aynı kan oluyor. Bak sarı kan. Görüyor musun? Simlerimiz aynı.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs>
<laughs> Kafamızda kan var.
Ceyda Gaming ihtiyarda ne yapıyor
Abi sana bir şey diyeceğim. Var ya mesela Attack of the B-Team var ya.
Ha.
Onda mesela ben seni öldürürüm ya. Ben sen oluyorum. Adım da Zeppelin Ari oluyor.
Hadi lan.
Evet. Oynayak mı? Çekek mi lan onun videosunu?
Çekil. Aha başlıyor.
Modpack.
Videoya başladık.
Modpack.
Videoya başladık değil mi sen?
Oha abi ikiz ikiz. <laughs>
Aynen. İkizler askerde arkadaşlarla foto çekinirken. Ha, benim bilgisayarım acilen format görünmeli.
Bak Herobrine karşılığında herif. Oha bu ne? Aa jumping bak. Birim.
Bir. Bir benim.
Lan.
Mavi misin?
Hayır. Üçe tek.
Aa ben kazandım.
Hepinizi kestim. Hepinizi kestim.
Oğlum benden bir adam kazandı. Daha ben kazandım. Bu hangisiydi lan? Aynen aynen, çık çık. Abi çıksana ya.
Oha. Abi bak.
Oo, birinci. Birinci. Bir dakika şungu. Şungu bu. Bu. Aa.
Birim. <laughs>
Şimdi bu vardı değil mi, unuttum. Hadi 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 birim. Birim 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 birim. Birim.
İkiyim ikiyim ikiyim.
Aa ben bunu ne yapacağımızı biliyorum.
Ben de.
Birim.
İki. Oh.
Kanka bak yapma. Birinci.
Of be. Abi beni öldürme.
Kanka. Adamı alacağız.
Oha oha. Tamam dur dur. Kaç canım var?
Ha benim bir 4 5 sene.
Kaç? 1, 2, 3, 4, 5,
Hadi dalıyorum.
6, 7 buçuk. Uy kestim.
Ben aldım. Aha.
Birim.
Birim. Birim.
Birim.
Birim.
Ben birim. Abi bug'dan görünmüyor ya. Abi ya.
Sağ. Kanka sadece ikimiz varız ha.
Oha. Dur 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 dur. Ben seni göremiyorum. Oha vuramıyorum sana.
O.
Bir dakika yerinde dur. Yerinde dur bir. Sana vuramıyorum ha. Ha vuramıyorum.
Aldım lan.
Vuramıyorum.
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Vuramıyor zannettim lan.
Oğlum neyse ben öldüreceğim seni.
Abi vallahi ben vuramıyorum zannettim.
Abi gelme abi.
Sonra dondu.
Yusuf dur. Aşağı in, aşağı in. Ya ben kazanacağım bunu. Abi ya. Vuramıyor zannettim.
Ben kazandım. Lan lan lan.
Sağ sağ sağ. Sağ.
Abi benim günler gitti.
Oo. Birim birim birim.
Birim.
2.
Oha ben yeniyorum.
18 11.
Bu eli ben alırım.
Aynen. Tamam. Tamam. Aa, lan gördün mü?
Abi.
Birim.
Yenemedim. Birim.
Ben birim.
Ben birim.
Beni?
Benim abi.
Allah Allah.
Birim. Abi.
Abi.
<laughs>
Abi.
Allah. Abu.
Oo bak. Lag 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 lag. Lag.
Zıplayamadım.
Ben kazandım.
Hop ben kazandım. Ben kazandım. Aha.
Abi ya. Oo. Birlikte kazandık.
23-23 kanka, 23-23.
Of.
<laughs>
Aa. İkimiz mi felç olacak? Demek ki ikimiz mi felç olacağız?
Kanka ellerimiz aynı. Oley ikimiz de kazandık.
Oo.
Gel sarılalım. Yok.
Hı.
SG2 kanka, SG2 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Video kaç dakika la? 6 dakika la azmış. Ben buna bir 20 dakika falan çekerim lan.
Benim 32 dakika oldu.
Kanka şey hani o seni öldürdüğüm zaman var ya, orayı yavaşlatacağım. Hatta başa koyacağım yine.
Soğan yiyorum lan. Kanka soğan yiyorum.
Oha. Yemek
Ama kanka bir şey söyleyeceğim. Soğanın karaciğere faydaları çok.
yalnız soğanı yemek de yeme. Ay videoda yemeseydi. <laughs> Bizim aramıza iki kişi koymuşlar. Gelinle kaynanın, ay gelinle kocanın arasına kaynana koymuşlar. Abi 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 sakın yanma yanma yanma. Oh.
Kanka çok kişiyiz burada lan. Ben birinciyim. Hepinizin içinden ben birinciyim.
Ya ben birinciyim.
Evet.
Abi.
Hadi. Aa, abi ölmedi.
Abi ben kimseye vuramıyorum lan. Oha ne oluyor? Lag.
Laf yok abi. Sen vuramıyorsun.
Bende lag var abi. Lag.
Aa kanka bunlar ne yapılıyordu?
Olta. 2, 3 çapraz 3 çubuk. Altına şey 2 tane biliyorum.
Ay yaptım.
Ben birim.
Ben son yok.
Abi ya.
Sumo! Herkes alıyor, herkes saldırdı.
15 kişiye saldırdım. <gasps> 15.
Vurdum vurdum saymadı. Vurdum vurdum.
Oha. Orta yok. Orta yok abi.
Oha abi shift'e basınca var ya daha da yavaş havalandırıyor.
Abi orta yok.
Abi nasıl yok lan?
Ortada ışık taşı yok.
15 kişiye saldırdı. Abi oha oha. Abi bende lag oldu.
Dedim.
Ya yerimden yürüyemedi.
Of abi lag lag. Abi süper bir lagdı.
Aa sen kazandın.
Ah.
Hayır adam kazandı.
Uf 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 uf. Kaç kişiye saldırdım.
Oo.
Vurdum vurdum saymadım.
Kanka bir adam öldürdüm. Bir adam öldürdüm var ya lava.
Abi abi abi.
Abi abi abi
Abi abi. Abi abi abi.
oh. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Arada sırada geçiriyorum yalnız.
Ben de.
Abi abi adama vuramıyorum. Abi adama vur.
Abi ya öldüm ya. Kanka.
Abi. Oğlum adama vuramıyorum. Oha. <laughs> Benimle voleybol oynuyorlar baba.
Aynen aynen.
Abi abi öldüm. Kanka keşke uçma hilesi olsa la. Lan uçum ya. Abi ya. Abi bir ara. Allah.
Ya ben öldürdüm seni.
Oha. Abi.
Hadi Yusuf.
Sana geçirdim pardon.
Abi ben sana hep getiriyorum.
Lan bak.
<laughs>
Sende hack var ya.
Yo oğlum yapıyorum.
Jumping lava. Birim. Ben birim. Ben birim. Ben birim.
Ben birim abi. Ben birim.
Abi.
Abi kanka Allah öldü.
Seni duyamıyorum. Sen bir de bana sor. Brightness'ım açık benim.
Ya bu nasıl oyun yapılıyordu lan?
Ben de bilmiyorum ki. He, slap. En altı slap, en üstte cam.
Tamam, ikinci ben yaptım.
Birinci benim.
Hayır sen değilsin, başka adam.
Benim.
Başka adam.
He. Ben sana söylemeseydim yeseydim.
Oo.
Abi gene öldüm ya. Ben bu oyunda hiç ölmezdim. Uğursuzluk.
Seni ben öldürdüm.
Ya. Oo. Ya bana vurmayın arkadaş. Ben video çekiyorum beyler.
<laughs> Ya biz de çekiyoruz, ne yapacağız?
Sen çekme lan. Birim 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 birim.
Ay
Birim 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 birim.
emin misin? Emin misin?
Eminim.
Bir de benim. Hadi be öldüm.
Uuu kazandım. <clears throat> Abi ironlarım gitti. Heh.
Abi benim de iron bloğum bitti. Ha.
Tamam ben yaptım.
Ne yapılıyor?
Anvil. En üstte 3 iron.
Ha?
En üstte 3 iron.
Ben öldüm de.
Abi.
Abi ya kim kazandı? Aa benden birisi kazandı.
Ya ben nasıl vuramıyorum arkadaş? Oo kestik kestik. Bana vurma bana vurma o adamı.
Sen de bana vurdun.
Ben sana vurmadım. Gerizekalı. 5 4 kalbim kaldı. Senin kaç kalbin var?
Başlıyorum. 4.
Dur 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 dur. 3 kalbim var.
Hadi.
3 kalbim var. Senin de 3 kalbin olacak.
Abi benim zaten 3. Aa al işte. Birim, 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 birim.
Ben birim, ben birim, ben birim, ben birim.
Oğlum sen
Ben birim. Kazandım. Uuu biz kazandık. Kanka kazandık.
Abi kazandık. Aşağı atlasana, aşağı atla.
Tamam. Hadi bir benim, bir benim. Abi burada alem var mı? Abi senden biz kaldık. Aa yaktık sıra. Aa yaktık. Abi, abi, abi adam nasıl vuruyor? Adam nasıl vuruyor?
Abi tekstür peki değiştireceğim ya. Bu ne ya? Hiçbir şey göremiyorum. Oyun başladı değil mi?
Aynen başladı.
İşte.
Başladı.
Ya hack ya.
Aa, adamın ekine bak.
Aynen.
Haçkır, haçkır, haçkır. Aa, oha, o. Abi adam.
Abi oha, adamdaki hack o. Bak buradaki herkes hackli biliyor musun? Oha. Adamdaki hack'e bak ya. <gasps> Oha.
Aa! Abo! Aa! Abi şansı görüyor musun?
Öldün abi sen.
Hayır. Aa!
Demiştim.
Çok kötü oldu. Aha. Kanka.
Öf ya.
Yok. Aa ben bir oyun kazansaydım var ya birinciydim aralarında.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.